Takvimde yer alan habere göre Sarı lacivertli yönetim Werder Bremen formasını giyen Ömer Toprak'ın transferi için çalışmalara başladı. Alınan bilgilere göre Fenerbahçe milli futbolcu ve menajeriyle temasa geçti. Ancak Werder Bremen'in Ömer'i Dortmund'dan kiralarken yaptığı bir anlaşma engel oluşturuyor. Anlaşmaya göre Werder Bremen sezon sonunda tecrübeli yıldızın bonservisini almak zorunda. Ancak Alman kulübü Ömer'in performansından memnun değil. Bu nedenle Werder Bremen'in milli stoperin bonservisini aldıktan sonra Fenerbahçe yönetimiyle masaya oturabileceği belirtiliyor. Bu sezon Bundesliga'da on maça çıkan Ömer Toprak'ın piyasa değerinin dört milyon euro olduğu da ifade ediliyor. yirmi yedi kez A milli takımının formasını giyen Ömer Toprak son yıllarda sakatlıkları ile gündeme geldi. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.